Selamlar herkese. Acaba Valorant protokolü cidden Dünya 2'ye mi gidiyor? Yoksa testlerden sonra başka bir dünyaya mı gidiyor? Bunu konuşacağız bu video içerisinde. Videoya başlamadan önce videoya like atarsanız çok sevinirim. Aynı zamanda halen abone olmayan varsa abone olmanız da önemli. Tabi like atarsanız daha fazla kişi paylaşacağı için ve like sayısı da fazla olduğu için yine bir etkileşim olacağı için lütfen like atmayanlarınız varsa aranızda like atmayı unutmayın. Şimdi ben bu video içerisinde Dünya 2'ye mi gidiyoruz cidden yoksa başka dünyalara mı açılıyoruz? Bunu konuşacağım. Aklıma gelen şeyleri size aktarmaya çalışacağım. Bu videoların serisinin sevildiğini biliyorum. Birkaç videoda yapmıştım zaten bunlarla alakalı ki izleniyor zaten. Yorumlar kısmından geri dönüş alıyorum. Şimdi Dünya 2'ye gidiyoruz diye uzun zamandır bir speküle edilen şey var. İşte Killjoy'un teleportu açtığı Neon sayesinde. Evet. Sonrasında geçen sene yayınlanan yansımalar sinematiği içerisinde ikinci dünyanın onaylanması ki ikinci dünya cidden onaylanmamış olsaydı farklı şeyler düşünecekti burada. Ayna dünyası, ikinci dünya, bunların hepsi geçen sene yansımalar sinematiği içerisinde onaylandı ve Dünya 2'ye o süreden beri gitmeye çalışıyoruz. Bir yıl oldu neredeyse. İşte ajanlar geldi teker teker. Belki de teleportun tamamlanması için belli ekipmanlar, belli ajanlar lazım. Radiant bakımından mesela Neon bunlardan bir tanesiydi. Neon geldi keza. Fade gibi bir ajan ortaya çıktı. Bir anda dünyadaki planlarının hepsi rafa kaldırıldı. İlk önce Fade'e odaklanıldı. Sonrasında Fade ele geçirdikten sonra ve protokole katıldıktan sonra ilk defa da Dünya 2'ye giden ajanlardan bir tanesi de Fade oldu. Tabi diyorum ya, ben size yeniden tekrarlayayım. Dünya 2'ye mi gidiyoruz cidden diye söylemek istiyorum. Çünkü Killjoy denemediği bir şeyi ya da kesin olarak sonuçlarını bilmediği bir şeyi bize sunmaz. Ama paralel evrenler varsa ki ben var olduğunu düşünüyorum Valorant evreni içerisinde. Bu serinin videolarını düzenli bir şekilde izleyenler de olduğunu bileceklerdir ya da düşünüyorlardır bunları. Bizim farklı bir dünyaya gitmemizin de olasılığı mutlaka vardır. Ki burada bilimsel bir çalışma yapılıyor. Bilimsel çalışma içerisinde sürekli denemeniz gerekiyor sonuca ulaşmanız için. Ve ilk yaptığınız şey illa olacak diye de bir şey yok. Yani diyorum ya, sürekli denemeniz gerekiyor. Killjoy bunun üzerine bir yıldır çalışıyor. Yani bir yıldır ışınlanma cihazını Neon ile birlikte yapmaya çalışıyor. Ama ya Killjoy Dünya 2'ye değil de farklı bir dünyaya açılan bir kapı bulduysa ya da Killjoy'un yaptığı ışınlanma cihazı ya stabil değilse ve ışınlanma sırası içerisinde farklı ajanları farklı yerde bırakırsa, yani bir tanesi atıyorum Portekiz Lizbon'a gitti, bir tanesi atıyorum Amerika'da bir tane daha var bundan oraya gitti. Farklı farklı yerlere ışınlanıyor olabilir mi? Stabilize olmadığı için. Ama Killjoy Neon'un olduğu yerde stabilize olacağını söylemiş. Çünkü Neon enerjisini dünyanın radyeni çekirdeklerinden alıyor demişti. Böyle bir ses kaydı da var hatta, bunu da hatırlatmakta fayda var ama benim düşüncem burada kesin olarak Dünya 2'ye gittiğimizin bir kanıtı yok. Dünya 2'ye gittiğimizi kanıtlayacak şeyler var ama. Belki de bunlardan bir tanesi Chamber, Sova ya da Fade'in gördüğü dünya hangi dünya ise bu. Şimdi Chamber'ın kendi yansımasıyla konuştuğunu biliyoruz. Ama Chamber hangi dünyadaki yansımasıyla karşılaştı? Hangi dünyadaki yansıması ile konuştu. Şimdi Dünya 2 ise bu ki öyle söyleniyor. Yani Fracture'ın olmasının olayı zaten Dünya 2'nin Chamber ile Dünya 1'in Chamber'ın ortaklaşa bir şekilde anlaşıp Fracture'ın çekirdeklerine aynı anda ultileriyle mermi göndermesi. Sonra reaktörün de bu adımdan etkilenmesi, patlaması ve aynı zamanda radyanitlerin ayna dünyasıyla karşılaştığı zaman o yeteneklerin birbiriyle vuruşu zamanda gelen enerjiyle birlikte de direkt orasının patlaması ve aynı zamanda iki tane dünyanın da birleşmesini sağlaması. Fracture'ın oluşu da böyle. Chamber sayesinde Fracture'ı bilmeyeniniz varsa söylemiş olayım. Şimdi Chamber Dünya 2'ye mi gitti acaba yoksa kendi yansımasıyla görüşmeyi mi buldu? Keza Sova Dünya 2'ye mi gitti ya da Sova bir şekilde Dünya 2'deki kendisiyle mi karşılaştı? Ya da Sova gözünü kaybetmeden önce neredeydi, ne yapıyordu? Yani bu teknolojik bir göz kazandırdı ona gözünü kaybetmesi ama Chamber'ın repliklerine göre de Sova masum bir insan değil. Aynı zamanda bunu Fade de söylüyor. Yani Sova'nın karanlık bir geçmişi var. Bunu da eklememiz gerekiyor. Arkası kazınması gereken içeriklerden bir tanesi daha bu. Sova'nın geçmişi. Sova geçmişinde ne yaptı? Acaba Sova Rusya'nın ileri gelen zengin ailelerinden bir tanesi miydi? Ya da Sova bir gruba mı liderlik ediyordu? Bunun da sorulması gerekiyor. Bu video içerisinde umarım ilerleyen zamanlarda hikaye açıklandıkça da bu içeriklerin de ortaya çıkacağını ben düşünüyorum. Valorant hikayesi sabit kalmıyor. Sürekli değişiyor, sürekli gelişiyor. Ama bazı içeriklerin de bir yerde sabit kalması, aynı olması ya da ekstra içeriklerin sonra gelmesi gerekiyor. Örnek vermek gerekirse ajanların hikayesi. Ben ajanların hikayesinin karakterler çıktığı gibi ortaya çıkmasından yanayım. Tabii ki de ekstra yan hikayeler olabilir ilerleyen zamanlarda. Karakterlerin hikayesi içerisinde minik minik değişiklikler olabilir. Bunların hepsi zamanla göreceğimiz şeyler ama biz bir tane karakterin hikayesini tahmin etmeye çalıştığımız zaman ya da ortadaki gizem olaya girdiği zaman benim hoşuma gitmiyor en azından karakterin hikayeleri konusunda böyle sağdan soldan yorum yapmak, işte atıyorum Chamber 2. Dünyadaki yansıması cidden konuştu mu? Kesin bir şekilde bilmiyoruz ama bir şekilde anlaştı bunlar. Tekrarlıyorum ki bunları anlayalım diye. Keza Sova da diyorum yine yani. Sova cidden 2. Dünyada ne yapıyordu ya da 2. Dünyaya cidden gitti mi? Ya da bazı karakter hikayeleri içerisindeki bu boşlukların da teorize edilerek doldurulması gerekiyor. Benim düşüncem en azından bu konuda böyle. Şimdi Dünya 2'ye mi gidiyoruz yoksa farklı dünyalara mı gidiyoruz? Bunu bu video içerisinde söylemeye çalıştım. Bence Dünya 2'ye gidiyoruz ama kesin bir şekilde Dünya 2'ye gittiğimizin bir kanıtı yok. Bunu söyleyebilecek ajan da yok zaten bizim elimizde şu an için. Karşımızda büyük paralel evrenlerin olduğu ve genişliklerin olduğu bir oyun var. Yani Valorant'tan bahsediyorum burada. Bunu çok iyi bir şekilde işleyeceklerini biliyorum. Valorant hikaye bakımından çok iyi bir oyun. Aynı zamanda Riot Games'in yaptığı her oyun hikaye bakımından çok iyi oluyor. Bu zamana kadar hikaye bakımından hüsrana uğratmadılar. Belki birkaç etkinlik bakımından küçük veya büyük onlar kötü olmuş olabilir ama büyük resme baktığımız zaman bunun iyi olduğunu söyleyebilirim. Hikaye en azından emin ellerde. Paralel dünyalar teorisi var. Dünya 2 teorisi var. Yoru'nun güçlü olduğu bir teorisi de var. Videonun sonunda da bunları söyleyeyim. Onları da mutlaka izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.